Bugün PHP Fusion'dan forum ayarlarını yapılandırmayı öğreneceğiz. İlk olarak yönetici panelimize giriyoruz ve içerik yönetimi kısmından forum ayarlarına tıklıyoruz. Forumumuzu yapılandırmak için yine bir kategori oluşturmamız gerekiyor. Buraya FsbNetwork diyorum ben. Ve sıra belirtebilirsiniz. Bu size kalmış. Kategoriyi kaydet diyorum. Ve kategori için bir forum ekleyeceğiz şimdi. Forumumuza da FSB diyorum. Kaydet diyorum. Ve kategorimiz buraya eklendi. Şimdi yukarıdan foruma tıklıyorum. Ve gördüğünüz gibi FSB altına, FsbNetwork kategorisi altına FSB adına bir klasör oluşturdu. Buraya tıklıyorum ve buraya isteyenler buradaki butona tıklayarak yeni bir başlık oluşturabilir. Örnek olarak başlık oluşturalım. Başlığı popüler yapabiliriz, kilitleyebiliriz. Yüz ifadelerini kullanma diyebiliriz. Cevap geldiğinde haber gönderilmesini isteyebiliriz. Ayarlarımızı yaptıktan sonra mesaj gönder diyoruz. Ve başlığa geri dön dedik. Gördüğünüz gibi tekrar gelip girdiğimiz zaman burada hemen başlığımız oluştu. FsbNetwork kategorisi altında FSB forumunun altına hemen isteyen başlığı oluşturdu. Ve gördüğünüz gibi başlığımızın içeriği de şu şekilde. İstersek bunların üzerinde değişiklik yapabiliriz. Forum ayarlarımız bu şekilde. Siz de bu şekilde forum oluşturabilir, içeriğini düzenleyebilirsiniz.